3. Dünya Savaşı Armagedon serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk olarak Türkiye-Rusya sınırında var olan Rus ve Çin ordusu Türkiye topraklarına saldırı yapıyorlardı ve Türk ordusu ile NATO da bu bölgede aktif olarak var olduğundan burada çatışmalar devam etmekteydi. Derken her iki tarafta savaş uçaklarını gönderdi ve böylece aynı zamanda hava savaşı da başlamış oldu. Aylarca süren NATO ile Rus-Çin ordusunun bu çatışmalarından bir süre sonra Ruslar Türkiye'den toprak almaya başladı. Erzurum kentine kadar kısa sürede ulaşan Rusya buralara askeri üsler kurmaya başladı. Ancak bu arada NATO da Türkiye'ye çok sayıda Patriot hava savunma sistemleri yerleştirince Rusya bölgede savaş uçağı kaldıramayacak duruma geldi. Fakat Rusya da boş durmadı ve bölgeye S-400 hava savunma silahlarını gönderince her iki tarafta artık uçak kaldıramıyorlardı. Bu arada Türkiye'nin Rusya tarafından işgal edilen Erzurum'u kurtarması için planı şuydu. Komşu şehirler olan Kars'a, Ağrı'ya, Muş'a, Bingöl'e, Erzincan'a, Bayburt'a ve Rize'ye 100.000 kişilik bir ordu ayarlayıp dört taraftan da kuşatıp içeriye girmekti. Derken Türkiye bu planı uygulamaya karar verip askerlerini buralara gönderdi. Böylece Rus işgalindeki Erzurum'a dört taraftan da atak yapmaya başlayıp şehre girmeyi başardı. Çok geçmeden de Türk ordusu çevresini kuşattı ve böylece Ruslar burada sıkışık durumda kaldılar. Bu arada NATO'nun tank desteği bölgeye geldi ve bu tanklarla Rus üsleri bombalanmaya başlandı. Böylece hemen ardından hızlı bir şekilde Türkiye Erzurum'u işgal altından kurtararak temizledi. Ayrıca NATO tankları Rus sınırına gelip bombalamaya devam ediyordu. Türkiye'de fırtına obüsleriyle Rusya'yı vurmaktaydı. Derken Rusya da aynı şekilde bölgeye adeta tank ordusunu gönderdi. Böylece burada tekrar uzun bir süre sürecek olan tank savaşı yaşanmaya başlandı. Fakat bu arada NATO bölgeye hava savunmalara yakalanmayan hayalet savaş uçaklarını getirdi. Böylece buradaki Rus tanklarını kolayca bombalamaya başladı. Fakat Rusya da aynı şekilde hayalet uçaklarını gönderince büyük çatışmalar yaşanmaya başlandı. Bu arada NATO Rusya'ya yeni bir cephe daha açmak için Azerbaycan'a ordu gönderdi. Azerbaycan ise bunu memnuniyetle karşıladı ve ardından da NATO'ya yardım etme amacıyla ordu gönderdi. Böylece NATO da bu cepheden Rus sınırlarına saldırmaya başladı. Aynı zamanda Polonya tarafındaki NATO ile Orta Asya'daki Türk devletleri de Rusya'ya saldırdığı için şu anda 4 farklı cephede saldırı yemekteydi Rusya. Ama en çok zorlandığı cephe Avrupa'nın kalesi dediğimiz Polonya tarafıydı. Bu yüzden Ruslar buraya çok sayıda askerini gönderdi. Diğer cepheleri ise Polonya'ya gönderdiğinden daha az gönderiyordu. Bu sebeple Türkiye ve Azerbaycan tarafı yani Kafkasya cephesinde NATO'nun da yardımıyla Türkiye Rusya'dan toprak almaya başladı. Kısa sürede Türkiye Artvin'i kurtardı ve Batum'u ele geçirdi. Aynı zamanda NATO ordusu Azerbaycan'da ilerleyerek Rusya'dan toprak almaya başladı. Azerbaycan ordusu önde, NATO ise arkada olacak şekilde ilerliyordu Azerbaycan. Bu yüzden NATO bu cesareti sebebiyle Azerbaycan'ı ödüllendirmek istedi ve Azerbaycan'ı NATO'ya dahil etmek için bir oylama yaptı. Bunun üzerine bütün NATO üyeleri evet dedi ve böylece Azerbaycan da NATO üyesi olmuş oldu. Ancak bu olaylardan sonra Azerbaycan'ın en büyük rakiplerinden Ermenistan'ın zoruna gitmeye başladı. Fakat her ne yaparsa yapsın artık Azerbaycan NATO üyesi olduğundan korkudan herhangi bir hamle yapamıyordu. Fakat Rusya'nın Ermenistan'a baskı uygulaması işleri değiştirdi. Ermenistan'da yer alan Rus savaş uçakları Türkiye'yi ve Azerbaycan'ı bombalamaya başlamıştı. Bu yüzden NATO da otomatikmen Ermenistan'a da karşı cephe almaya karar verdi. Bunun üzerine ilk olarak Azerbaycan Rusya sınırını NATO ordusuna bıraktı ve kendi askerlerini ayırarak Azerbaycan sınırına gönderdi. Türkiye'de Ermenistan'dan saldırı geldiği için bir kısım ordu ayarlayarak onları Ermeni sınırına yolladı. Ayrıca savaş uçaklarını da bölgeye gönderince burada Türk-Ermeni savaşı başlamış oldu. Çok sürmeden hava kontrolünü Türkiye eline alınca ordusunu ileri doğru sürdü ve sadece bir gün süren kara çatışmaları sonucunda başkent Erivan'ı ele geçirdi Türkiye. Azerbaycan ise doğudan Sevan Gölü'nün çevresini kuşattı. Ardından da güneye asker çıkartarak Yenadzor ve Jermuk bölgesini ele geçirdi. Ermenistan'ın ordusu az bulunduğu için her iki devletle baş edemiyordu ve gönderdiği askerleri de çok hızlı bir şekilde kaybediyordu. Rusların bir hatası yüzünden savaşa girmek zorunda kalmıştı Ermenistan ve bedelini ödüyordu. O bedel ise ülkesini tamamen kaybetmekti. Bu arada Türkiye ile Azerbaycan bir olarak Ermenistan topraklarını çok geçmeden tamamen hakimiyeti altına aldı. Böylece Azerbaycan ile Türkiye toprakları artık sınırlara kavuştu. Bu arada Polonya tarafındaki NATO, Rusların yoğun asker göndermesi yüzünden toprak kaybetmeye başladı. Kısa sürede Rusya yeniden Varşova'ya ulaşarak Polonya'nın başkentini düşürdü. Fakat NATO'nun da bir planı vardı. NATO, İsveç, Finlandiya, Estonya, Letonya ve Litvanya gibi bu Baltık ülkelerine önce hava savunma sistemleri yerleştirdi. Ardından ise 500 binin üzerinde devasa bir ordu çıkartması yaptı bu ülkelere. NATO kendisine Tanrı'nın ordusu diyordu. Bu yüzden asla yenilmeyeceğini Rusya'ya bizzat söylüyordu. Rusya ise karşılık olarak ben de Tanrı'nın kırbacıyım sayın NATO diye bir söz söyleyerek NATO ile olan rekabetini arttırmaya çalışıyordu. NATO'nun kendisine Tanrı'nın ordusu demesinin nedeni ordusunda hem Hristiyan hem Müslüman hem de Yahudilik olmak üzere 3 semavi dine sahip askerlerin bulunmasındandı. Rusya'nın ise Tanrı'nın kırbacı lakabını takması da yine ordusunda hem Hristiyan hem de Müslüman Çeçenlerin bulunmasından dolayıydı. Bu iki tarafın söylemlerine göre Tanrı'nın ordusu NATO mu yoksa Tanrı'nın kırbacı Rusya mı bu savaşı kazanacaktı? Bu arada NATO, Baltık ülkelerine yerleştirdiği ordularını ilk olarak Rus kontrolündeki Norveç'i kurtarmak için kullanacaktı. NATO ilk olarak başkent Oslo'ya çıkartma yaptı ve Ruslar da bölgeye gelince çatışma yaşanmaya başladı. Fakat NATO ordusu Rusların bu savunmasını parçalayarak Oslo'ya giriş yaptı ve Norveç'in başkentini kurtardığı için Norveç yönetimini de ele geçirdi. Ardından ise NATO, Norveç halkına milli seferberlik çağrısı yapınca Ruslar çok hızlı bir şekilde ülke topraklarından geri çekilmek durumunda kaldı.
Böylece Norveç işgalden temizlendi ve NATO'ya katıldı. Bu arada NATO, Norveç'e yetenekli ve profesyonel olan askerler dahil büyük bir ordu daha gönderdi ve böylece 1 milyon civarında bir askeri ordu Rus sınırına getirildi. NATO Rusya'dan böylece toprak almaya başladı. Fakat bu arada Rusya'da yedek askerlerin bulunduğu ordusunu kullanmaya karar verince NATO'nun karşısına yeteneksiz askerlerini çıkardı. Bu yüzden savaş NATO aleyhine bir avantaj olarak yansıdı. NATO profesyonel olan askerleriyle karşısındaki yedek Rus askerleriyle savaşmaya başladı. Çok geçmeden Ruslar 200 bin civarında devasa bir asker kaybı yaşadı. NATO'dan ise ordusu profesyonel olduğu için sadece 20 bin asker kaybedilmişti. Rusya bu durumu öğrenince oldukça korkmuş ve çaresiz duruma gelmişti. Fakat Rusya'nın elinde olan birinci sıradaki koz nükleer silahlarıydı. Yani Rusya eğer ben yok olursam hepiniz yok olursunuz diyerek nükleer silahları kullanırım çağrısı yaptı. NATO ise kesinlikle geri adım atılmayacağını, Rusya'nın nükleer attığı anda tepesine 1000 adet nükleer bomba yiyeceğini açıkça belirtti ve Rusya'yı ise tamamen yok etme derdinde olmadıklarını söyledi NATO. Bu arada NATO, Polonya'da Varşova'yı işgal eden Rusya'ya da bir çare düşünecekti. Fakat bu durumu bizzat Amerika Birleşik Devletleri'nin halletmesi gerektiğini söyledi NATO. Bunun üzerine ABD ilk olarak savaş gemileriyle Avrupa'ya 200 bin civarında büyük bir ordu getirip onları Varşova'ya gönderdi. Böylece buradaki Rusların karşısına Amerikan askerleri çıktı. Böylece iki tarafta çatışmaya başladı. Amerikan askerleri çok geçmeden ilerlemeye başladı ve Varşova'nın bir kısmını kurtardı. Ruslar hızla toprak kaybetmeye başlayınca Amerika Varşova'yı tamamen kurtardı ve yine hızla ilerlemeye devam ediyordu. Çok geçmeden Ukrayna topraklarını da kurtarmaya başladı. İlk olarak Lviv, oradan da Ternopil kentine ulaştı. Rusya çok hızlı bir şekilde geri püskürtülüyordu. ABD daha sonra Ukrayna'nın başkenti Kiev'i ele geçirdi. Böylece Ukrayna'nın yönetimini de ele geçirince tekrar seferberlik ilanı vererek Ukrayna halkını mücadeleye davet etti. Durum bu olunca da kısa sürede Ukrayna bu topraklarda yeniden bağımsızlığına kavuştu. Derken 3. Dünya Savaşı Armageddon'un 2. bölümünün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.